Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takipçilerimizle vs atıyoruz. Ve babam da var.
Aynen ben de varım.
O biz Onur da takımız. Onur. Başka bir takım ol. Şey ol karakterini değiştir.
Ben Emz olacağım.
Tamam. Birisinde Aa birisi çıkmış.
Hangisi çıkmış?
Haydi.
Hadi seni mi bekleyeceğiz?
Dur.
Hadi başlayın artık oyuna.
Tamam bak. Herkes hazır versin başlıyoruz.
Baba hazır verdin mi?
Ben bu arada kolt oldum.
Ben hazırım.
Bunlar hazır olmuyor.
Ya bunlar onu şunları yukarıdakini bekliyoruz.
Hadi başlayın ben hazırım.
Ayaz'ı Ayaz'ı bekliyoruz bekle.
Onur yukarıda.
Baba.
Ha Onur benle ta- aynı takım.
Yo ben Onur'la takımım.
Yo bana.
Ben hemen ölmek istemiyorum. Sona kalmak istiyorum derken.
Aa baba oyunu öldü.
Hayır, hayır.
Babam beni gördün mü?
Hayır.
Aa, dur sana vurmayacağım. Sen de bana vurma.
Sen beni öldürme ya. Git başkasına vur.
Dur bana vurma o zaman sen de.
Tamam. Ben şurada ekmeğimin peşindeyim.
Şurada.
Hayır. Bunlar bana kafaya takmış.
Ya, ya,
Onur.
Abi on Abi on dört.
Dört kişi kaldı. Son dört kişi. Şurada.
Abi.
Dur şurada.
ya bir Mortis öldük o da. Git lan Tom'u öldük ya.
Ya.
Onur Edgar, Edgar ol.
Git lan git. Git git. Öldüremedim. Aa üç kişi
Hatta
Edgar ben.
kaldı.
Mortis ol Mortis ol.
Hayır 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 kim o?
Mod olmayacağım.
Kim kim kim? Aa öldüm.
Bir saniye.
Öldüm.
O Edgar ol o zaman.
Hesaplaşmadım.
Bir saniye.
Son 11 saniye, 10 saniye. Bak takımımda kim varsa eğer o ölmezse oyuna bir daha gireceğim ben.
Herkes efsane
Bak şimdi son 3, 2, 1 oyuna giriyorum.
Bir.
Babam artık senle
İşte geliyorum. Saldırın saldırın.
Babam seninle ben takım oldum.
Bizim için saldırın.
Bir şey ayarladım artık takımız.
Dur dur dur. Hayır. Ya ben çok güçsüzüm ya.
Babam bak artık ikimiz takımız.
Evet ikimiz takımız da. Bu oyunda öldük. Bir oyun daha yapalım sonra Onur.
Run. Ha.
Ne yapacağız? Çıkacağız tamam ben çıkacağım.
Sen çıkma çıkma.
Birisi çıktı takımdan.
Ben ölmek istemiyorum.
Yok.
Birbirimize saldırmayalım ama.
Ondan sonra üçlü açacağım. Biz babam Onur takım olalım.
Ben bir tane kutu açtım. Edgar kim?
Onur seninle Edgar mı?
Hı hı.
Adı mı Edgar çocuğun?
Galiba Leo.
Adı Edgar değil mi?
Sensin galiba Devran.
Adı? Yo ben şu an öldüm. Sen beni doğuracaksın.
Şu an bendeyim. Sizi göremiyorum.
5 saniye kaldı gelmeme.
Sizi göremiyorum.
Kral TV'ye saldırma. 3, 2, 1 doğdum.
Öldürdüm.
Ben ben seninlenim.
Tamam.
Bana vuramıyorsun ki.
Leon ne haber?
Vur istersen bak canım gitmiyor.
Tamam tamam. Biz birlikteyiz. Birlikte gidelim. Birlikte
Onur'u
Baba!
hareket edelim.
Baba Mortislerle ben takım oldum.
Evet Devran ben yanındayım. Arkandayım tamam mı? Ne oluyor?
ani hareket yap.
Baba onlar bizden, onlar bizden.
Triplere girme. Hey hey. Ben ne bileyim bizden.
Onlar bizden.
Göremiyorum, anlayamıyorum. Devran neredesin? Yardıma geldim.
Ya Onlar bizden anlamıyor musun?
Nasıl bizden bana saldırdı?
Ya onlar hayır çok bizden değil mi?
O bizden bu bizden ben öldüm ya. Aa bitti gördün mü?
Ben bir tane daha açalım onda da üçlü
La.
Ya Edgar ya.
oynayalım.
Son üçlü yap.
Dur. Onur nerede? Taraf değiştir Onur'u.
Son üçlü.
Üçlü hesaplaşma.
Ya Juju olsaydım.
Üçlü hesaplaşma yapıyoruz. Onur hazır mısın?
Hı hı.
Devran sen hazır mısın? Nereye gidiyorsunuz herkes oraya? Bir şeyler oldu burada. Benim gücüm azaldı.
Bilsilerle.
Şurada durayım.
Harita, haritayı gördünüz mü? Çok kötü bir harita.
Tamam gücüm iyi. Arkanızdayım geliyorum. Biz üçlü müyüz? Kim kime saldırıyor şu an?
Üçümüz takımız. Ü- Birkaç kişi var.
Sen çok hızlı gidiyorsun. Bizimle hareket etmiyorsun. Sonra biz ölüyoruz. Aslında aramızda en güçlü sensin.
Yok.
Ben mi?
Onur nereye gittin?
Adam.
Oo, takım arkadaşları yok edildi. Devran sana saldırıyorlar.
Hayır kaç kaç. Allah'ını seviyorsan kaç. Kaç kaç kaç.
Kaldır.
Koş kaç.
Devran öcünü aldım.
Yükü al yükü.
Alma onları. Ee, çok az.
Ha! Onur ölmemen lazım.
Abimle ne olacak?
Devran sen oyundasın değil mi?
Evet.
Ölme az biraz uzaklaş ben de gireyim. 3, 2, 1. Oyundayım.
Abi azıcık bekle ultim var benim de.
Aa hemen öldüm ya ben de. Çok kolay ölüyorum ya.
Ya
Ya iki saniye bekleyemez miydin?
2 saniye mi kalmıştı?
bekleyemezdim onu.
Ya evet.
Neyse biz de oyun yaptık. O zaman ne yapalım arkadaşlara?
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.